Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili boğa burçları. Evet, boğa burçlarının Ekim ayına bakacağız. Bakalım görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Oo, güzel. Şurada kocaman bir balığınız var, balina gibi ama ters dönmüş. Bir kadının elinde tutuyor. Kısmetinize mani olan biri mi var acaba? Sevgili boğalar. Bu dönem biraz duygusal görünüyorsun sanki sevgili boğa. Sanki bu dönem biraz iç dünyan biraz karışık, biraz sanki böyle iç dünyan yoğun gibi görünüyor. Bak bu aralar biraz farklı rüyalar görüyor olabilirsin. Rüyalarını kimseye anlatma. Bir ses olarak kaydet ya da suya anlat ya da yaz ama insanlara anlatıp da rüyalarını şey yaptırma, tefsir ettirme. Yani rüya tefsiri çok önemlidir arkadaşlar. Öyle herkese rüya anlatılmaz. Özellikle de kötü rüyalar. Yani bu dünyaya getirmek istemediğiniz şeyleri anlatmamalısınız diye söyleyeyim. Evet, fırsatlarınız var karşınıza çıkacak olan ama çok iyi gözden geçirin bu fırsatları. Niye biliyor musunuz? Sanki biraz şey var, yani böyle hani dediğim dedik olmayın. Ya biraz böyle bir şans tanıyın ama nasıl diyeyim? Çok da böyle keskin yargılarda bulunmayın yani. Ve koçlarda da bu böyle çıktı. Sanki biraz bel ağrısı, karın ağrısı sizde de var gibi arkadaşlar ya. İşte çok düşünmekten oluyor bunlar <laughs> bence. Bakın, hayatında biri olan sevgili boğalar, ilişkileriniz açısından güzel bir zaman gibi görünüyor. Ama sanki nasıl diyeyim, eğer buradaki ilişki yeni bir ilişki ise mesela acele karar vermeyin. Sevgili boğalar, bazı konularda kendinizi böyle göstermek istiyorsunuz. Sanki böyle yaptığınız, söylediğiniz şeyler böyle bir daha bir görünsün istiyorsunuz sanki bu aralar ya da görünmediğini mi hissediyorsunuz? Yani böyle bir durumunuz çıkmış sanki ama ya kendinizi gösterme konusunda tamam iyi gösterin ama ya biraz kıskanç bakışlar var etrafınızda, dikkat edin ya. <laughs> Yani Ha, şunu söyleyeyim sevgili boğa, sen kendinden emin ve güçlü ol. Çünkü bak, kendinden emin, güçlü, istikrarlı bir şekilde gidersen bak gerçekten bir ödülün var. Yani güzel bir şey yakalıyorsun ama dediğim gibi etrafında biraz böyle kıskanç ama bunu belli etmeyen insanlar var ya. Biraz dikkatli ol yani. Eş ya da sevgili bilemeyeceğim bunu ama sanki bir tartışma. Yani ama bu nasıl bir tartışma biliyor musunuz? Yani hani bir şey söylersiniz, karşı taraf da bir şey söyler. Siz bir kat daha fazla söylersiniz ve olay büyür gibi bir tartışma. Yani böyle ağız dolusu ama ortada aslında konuya baksan incir çekirdeğini doldurmayacak bir şey yani. Anlatabiliyor muyum? Biraz sanki iki tarafta biraz bu ara tahammülsüz gibi ya da ne bileyim öyle gibi yani ya tahammülsüz gibi. Yani eşinizle, sevgilinizle bu dönem tartışmamaya çalışın arkadaşlar. Bakın boğa burçları, aklınızda çok güzel fikirler var. Ama sanki bu tartışmalı durumlar, tartışmalı konular biraz sesinizi de fazla yükseltecekmişsiniz gibi görünüyor. İşte bu durumlar biraz dengenizi yitirmenize neden olabilir ve bazı ilişkileri gerçekten bozabilir. Özellikle de çalışan bir boğaysanız mesela iş yerinde yani bunu yapmayın. Ha, sessiz mi kalayım diyorsanız evet sessiz kalın arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz, kazanırsınız. Sessiz ama ilerleyerek, sessiz ilerleyin. Yani anlatabildim mi? Biraz sessiz ilerleyin ki boğa biliyorsunuz sabrıyla tanınır. Yani boğa sabırlıdır. Yani o yüzden siz zaten sabırlı insanlarsınız. Ne bileyim, idare etmeyi bilen insanlarsınız. O yüzden şu dönemi biraz idare edin. Bakın sevgili boğalar, bazı boğaların sağlığıyla ilgili kafasına taktığı bir şey var. Yani bir sorununuz varmış ve bunu çok kafanıza takıyorsunuz. Ama bu konu var ya, bu sağlığınızla ilgili konu. Ya size söylendiği gibi bir şey değil ya da yani nasıl diyeyim bunu, söylendiği kadar kötü bir şey değil. Ya bir yanlış teşhis ya da siz gözünüzde fazla büyütüyorsunuz. Yani burada göründüğü kadarıyla ben kötü bir şey olmadığını kesinlikle bir kere söyleyebilirim. Yani O yüzden şu dönemi atlatın. Daha sonra bir daha bir baktırırsınız. Ama dediğim gibi ya siz kafanızda fazla büyütüyorsunuz bunu ya da size söylendiği gibi bir şey değil bu. Yani ya da size söylendiği kadar ya da düşündüğünüz kadar kötü bir şey değil yani. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar burada birkaç hisseli diyeceğim. Çünkü birkaç kişiyi bağlayan böyle miras konusu gibi bir konu var. Ya bir türlü ya çözülmemiş ya kimse eyleme geçmemiş bu konuda. Ama bir 4 rakamı çıkmış. Bu 4 rakamı biraz gölgeli çıkmış. Onu da söyleyeyim yani. Ve zamanı da bayağı var. O yüzden yani ta dipte. Düşünce burada ama rakam ta dipte ama bağlantılılar. Yani bunu ne olarak yorabiliriz? 4 ay, 4 ay diye yorabilirim. İçimden geçeni söylüyorum. Yani eğer böyle bir miras konunuz varsa 4 rakamı var arkadaşlar. 4 ay gibi bir zaman vermiş. Arkadaşlar bu dönem biraz böyle nasıl diyeyim size? Belki bu sağlığınızla ilgili konuyla alakalı, belki başka bir şey bilmiyorum ama ya biraz şu zihninizi susturun. Biraz böyle nasıl diyeyim, hobiler, işte ne bileyim zevk aldığınız şeylerle oyalanın mesela. Sabırlı olun. Ya bir şeylerle oyalayın kendinizi. Anlatabildim mi? Enerjinizi yüksek tutmanız gerekiyor çünkü. Çünkü bakın bir şeyler değişecek hayatınızda aslında. Yani bu dönem yaşadıklarınızda sizi aslında bu değişime hazırlıyor. Bakın bir değişimin döngüsündesiniz ve hayatınızdaki bu adını koyamadığınız, anlamlandıramadığınız bu duygu durumları ya da bu belirsizlikler, hatta şu sağlıkla ilgili konu dahil. Yani bir şeyler değişecek hayatınızda ya. Yani bu değişecek olan şeyler için işte bu yaşadıkları sizi buna hazırlıyor gibi görünüyor. Yani bu aralar zaten bazı şeyleri net göremiyorsunuz ya da bir şey hissediyorsunuz ama ne olduğunu kestiremiyorsunuz. Yani biraz sanki bu da böyle sizi nasıl diyeyim, az buçuk böyle bir tedirgin ediyor olabilir mesela. Yani arkadaşlar bilinmez hislerden dolayı bir tedirginlik yaşıyor olabilirsiniz.
Evet bakın yani ikili ilişkilerde dikkatli olun. Yani bu aralar tartışmalar gerçekten bakın şurada da var, burada da var. Yani hatta burada böyle bayağı kılıçlar çekiliyor. Yani bilmiyorum. Kolay kolay bu raddeye geleceğinizi düşünmüyorum aslında ama ya bir şeyler de tetikleyebilir. Şey yapmayın yani. Bakın üstünüze eğilmiş burada. Görüyor musunuz? Şurada üstünüze eğilmiş böyle. Yani gerçekten size ağırlık veren birisi var burada. Yani ufak tefek tartışmalar büyüyebilir, kopuşlara sebep olabilir. Yani sabırlı ve ılımlı konuşun arkadaşlar. Yani mesela ne kadar diyeyim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8-9 gün. Yani hatta bu 9. gün bir tane bebek var burada. Bir erkek bebek. Nerede? Şurada. Görüyor musunuz? Yani bebek isteyenler için bebek haberi olabilir. Bebek istemeyenler için de bir haber bu. Güzel bir haber. Yani şu 8-9 güne kadar biraz dikkatli olun arkadaşlar. Zaten ondan sonra düzelecek yani. Ama yine de bakın düzelse de bu ilk 10 günden sonra yine de bakın bu kıskanç kişilere karşı dikkatli olun. Ya öyle bir şey yaşayacaksınız ki sevgili boğalar. Hani mesela bir komşunuzdur, arkadaşınızdır, işte bilmem nedir. Sanki size böyle ya ben bunu hiç tanımamışım dedirtecek konuşmalar, tavırlar görebilirsiniz birilerinden. Hatta öyle bir hasedi var ki <laughs> bazılarının yani böyle bayağı bir nazara gelebilirsiniz bu dönem. Bol bol okuyun kendinize. Hiçbir şey yapmıyorsanız gece yattığınız zaman telefonunuzda, tabletinizde, bilmem neyinizde yani bir sureler açın. Öyle yatın yani. Evet, ilk 10 gün çok dikkat edin. Hatta bir şey söyleyeyim ya. Ya biraz 20'sine kadar uğraşacaksınız ha. Yani bu hasetlikler kimse, böyle hasetle, düşmanlıkla hareket eden birileri var burada. Ama dediğim gibi siz kendinize güvenin ve tartışmayın. Yani notunu verin. Mesela bakın bu da bir vesiledir. Yani notunu verin o kişilerin ve deyin ki yani tamam böyle mi? Ben mesafemi koydum bu kişiyle arama. Tamam. Yani mesafenizi koyun. Mesela evinize aldığınız insanlara çok dikkat edin arkadaşlar. Yani Ne bileyim, çünkü bunlar evinize aldığınız insanlarsa, hatta bunlar öyle insanlar ki biraz eli de uzun olabilir. Yani bakın bir şeylerinizi bile çalabilirler. Yani dost gibi görünen kişilere dikkat edin bu ay. Yani bu kızgınlıklar, üzgünlükler arkadaşlar biraz böbreklerinizi de yorabilir. Ona da dikkat edin. Ay şurası açılsın diye uğraşıyorum ama. Ne var burada? Baykuş. Hanenizin içinde bir baykuş var. Bakın gözü de hanenizin içinde. Evet arkadaşlar. Anam. Boğalar nedir bu sinsi insanlardan çektiğiniz böyle? Bakın burada iki kişi birbirine arkasını dönmüş. Görüyor musunuz? Ortada hiçbir sebep yok. Görüyor musunuz? Şurada. Ortada hiçbir sebep de yok yani. O yüzden kimsenin lafına gelmeyin, dolduruşla hareket etmeyin. Akıllıca yönetin her şeyi. Ve bakın gerçekten evinize aldığınız kişilere dikkat edin arkadaşlar. Ay kameram nerede? Ha, burada. Görüyor musunuz? Evinize aldığınız kişilere dikkat edin. Hanenizin içinde bu kişinin yarısı. Yani bak demin fincanda gördüğüm çıktı burada işte. Haneye girip çıkan birisi bu. İki rakamı çıkmış tertemiz. Tertemiz güzel bir konuşma yapacaksınız. İki rakamla alakalı ikili bir zamanda. Yani bu kişi size zarar verebiliyor mu? Bence veremiyor. Onu da söyleyeyim. Yani burnunu sokmaya çalışıyor, bir şeyleri karıştırmaya çalışıyor da etrafına baktığım zaman arkadaşlar veremiyor. Hiçbir halt da yiyemiyor yani. <laughs> Ama siz gene de dikkatli olun. Yani. Evet. Oo, bakar mısınız? Niyeti, dileği bu kadar hızlı ve tertemiz akan kim var ya? <laughs> Ay çok güzel. Ay benim de ay burcum boğa. İnşallah. <laughs> Çok güzel. Vallahi arkadaşlar aslında falınız genel anlamıyla çok temiz. Sadece biraz uyarı fazlalığı var. Yani bu uyarılar da genellikle böyle etrafınızdaki bazı kıskanç haset insanlarla alakalı. Kimse içinde yani ya da kimse yüzünden hayatınızdaki insanlarla da aranızı bozmayın. Hiç değmez. Çünkü ortada bir sorun yok yani.
Sizin birbirinizle sorununuz yok. O yüzden süreci, durumu, konuşmaları çok iyi idare edin arkadaşlar. Evet, güzel güzel şeyler var, destekler var, fırsatlar var. Hatta uzaktan birileriyle konuşma, görüşme, buluşma, kavuşma var. Arkadaşlar falınız aslında çok güzel ve çok temiz. Sadece dediğim gibi şu fitne fesat bir kişi gibi gördüm ben ama yani bir iki kişi de olabilir. Bana bir kişi gibi geldi. Kendini çok <clears throat> güçlü zanneden bir düşman gibi görünüyor. Güçlü de aslında ama kendine göre yani size aslında hasetinden yapmaya çalıştığı şeyler biraz yani ayaklarına dolanıyor açıkçası, işte bir şey yapamıyor. Ama hanenize giren çıkan insanlara dikkat edin. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar <clears throat> ve benim gibi ay burcu boğa olanlar. Ay boğazım gıcık yaptı. Evet arkadaşlar, Ekim ayı bakımımızda şimdilik bu kadardı. Başka video çeker miyim <laughs> şimdiden bilmiyorum. Bu arada abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Belki canlı yayın açarız, haberiniz olur. Soru cevaplar yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.